Arkadaşlar Aslan Haydar ben kanalıma hoş geldiniz. Arkamda bir canavar yatıyor. Bu canavarı uzun zamandır saklıyoruz. Zaten videolardan da hatırlıyorsunuz. S2000'le ne yapacağız? Konuşmayacağım. İzleyin görün.
Not anybody else, nah man, I got it dealt. I'm working on my wealth and I'm working on my health. Keep on working to excel, cause I'm working on myself, yeah. And y'all don't know that I'm a soldier.
Demir var, demiri görmüyor. Ben görüyorum demiri bak, ben görüyorum.
Vay!
Tam sağ, tam sağ, tam sağ, tam sağ.
Vay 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 vay.
I'm ready, I'ma blow up.
Hayır demir var, demir.
Selam arkadaşlar, Aslan Haydar ben kanalıma hoş geldiniz. Arkamda bir canavar yatıyor. Bu canavarı uzun zamandır saklıyoruz. Zaten videolardan da hatırlıyorsunuz. S2000'le ne yapacağız? Ne yapacağız? Konuşmayacağım. İzleyin görün.
Every day I'm getting closer. Just look at everything I'll show ya. And now I'm ready, I'ma blow up.
Evet arkadaşlar, videoda ne yapacağız? S2000'imizle trafiğe kapalı bir alanda aracımızla döneceğiz. U çizeceğiz, yanlayacağız ve aracın içindeki iki tane kamera bizi çekecek. Eren kardeşimi tanıyorsunuz zaten.
Merhaba arkadaş.
İçerik Eren'dendi. Madem içerik senden dedim, İlk oyuncu da sen olacaksın.
Şu benim üstüme bak.
Evet Eren'cim, aracı zaten dışarıdan çok çektin.
Evet.
S2000'i çektin, 350Z'yi çektin. Bir de aracın içinde oyna bakalım da nasıl oluyormuş.
Ya ben sevmiyorum dedim. Ben sevmiyorum deyince beni oynatmak zorunda kaldı. Ben o kadar dedim, hatta şu an kamera arkasında Mete de var. Mete'ye de söylüyorum hala ben oynamayayım diye ama.
Bakalım içeriden Eren Bey dışarıdan göründüğümüş gibi mi bu işler, ona bakacağız. Geç bakalım.
Hadi kanki ben bilmeyeyim lan.
Gel gel.
He? Hadi lan ben bilmeyeyim lan.
Gel gel, ilk deney.
Cidden korkuyorum lan, teşekkür etmiyorum Allah çarpsın.
İlk denemeyi de sen yapacağız. Gel.
Kanki vallahi korkuyorum lan.
Bin oğlum, bin çocuğum, bin yavrum.
Ben de panik atak var bak. Hazırım. Kanka yavaş yavaş. Yok komik mi?
Yavaş.
Ben kenara çekeyim de öl deme başla bari.
Bence de öyle yani.
Yok komik mi Mete?
Haydar yavaş. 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 Haydar demir var demir. Yavaş yavaş. Yavaş oğlum, başım dönüyor bak. Hayır, hep toz tuttu yine ya. Haydar bak demir var, demiri görmüyor. Ben görüyorum demiri bak, ben görüyorum. Yavaş yavaş yavaş. Toz tuttu. Evet. Haydar bak Tuna var, Tuna var, Tuna yavaş. Yavaş Tuna var.
Nerede Tula?
Burada. Oğlum hep tozuttu ya kanka. Ağzım yüzüm hep girdi. Hayır benim girdi. Buraya niye girmeye?
Bende bir şey olmaz. Biz inşaatçı adamız oğlum.
Puh.
Bunun tozu bana. Eren'cim, buradaki toz çimento var ya. Sen gibi kamera karşısında biz iki kamera tutup da para kazanmıyoruz. Anlatabiliyor muyum?
Vay çok ağzım yüzüme girdi toz ya.
Eren'cim nasıl olmuş içerideki görüntü?
Güzel. Güzeldi.
Heyecanlı değil mi?
Büyük alan olsa binmem ama.
Ama var, normalde şöyle bir şey var. Çevre rahatsızlık vermek için Varex'i açmadık. Varex'i açtığın zaman daha bir tatlı sesle.
Daha mı hızlı gidiyor?
Hayır, sadece korku alanı daha da bir adrenalin oluyor. Sen az çok arabacı olmuşsun belli.
Ama ya büyük alan olsaydı ben binmezdim.
Bakalım sırada kim var? Meteciğim yanımda. Bir de Mete şoför olsun.
Merhaba arkadaşlar.
<laughs> Bir de ben yan koltukta oturayım bakayım. Nasıl oluyormuş?
Bakalım nasıl olacak.
Ama ben korkmam. Ama neye korkarım? Belki Mete döndüremez gibi şeyler korkarım yani. Eren. Bak arabanın dönmesinden korkmuyorum. Mete döndürebilecek mi ondan korkuyorum. Döndürür mü dersin Eren?
Bence döndürür gibi geliyor. Baksana tipe.
Bir şey değil abi, alanımız da çok dar biliyor musun? Şu an 20 metrekarelik bir alan dönüyor.
Aynen baksana alana. Lan beni ezeceğim.
Döner miymiş Eren?
Eren dönüyormuş harbi de.
Ben anlamadım. Bom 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 yapıp olduğu yerde döndü. Niye şuraya gitmedi?
Abi mevzu zaten yuvarlak.
Normalde... Oğlum bir dakika. Kurban oldum.
Mevzu zaten saçma sapan dönmek değil. Yuvarlak olduğu yerde tatlı şekilde çevireceksin abi arabayı.
Bak dönmesine problem yok. Ha diyorum döndüremez. Ha şu tuğla var bak şu tuğlalar. Tuğlaları diyorum ha gireceğiz.
2,5 lira bir tuğla.
Tuğla 2,5 liraymış.
Ben şuraya şeye vuracağını sandım. Demir var şurada da demire vuracağını sandım.
Ay.
Arabayı üzmeyeceksin.
Meteciğim teşekkür ederim. Uçarken çok döndürüyordum bu. Meteciğim S2000'e daha önce bindin mi?
Yok abi ya, biz küçükken dönme dolaplar vardı. Biz onları kaçırdık. İnşallah buna niyet ettik.
Hazır mısın?
Hazırım.
Sıkıntı yok.
Hiç problem değil.
Kalp yok.
Yok abi, inşallah yoktur.
Gizli kalp de yok. Bakalım Metin ne yapacak?
Yok abi.
Bismillah diyoruz.
Metin ağza bak ya müzik. Ağza bak müzik.
Tam sol, tam sağ dönerken. Tam sağ, tam sağ, tam sağ, tam sol.
Vay! Vay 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 vay.
Tam sağ abi.
Eski anlayıcılardan kim varmış burada?
Tam sol, tam sol.
Bas bas. Güzeldi bak. Bak bu güzeldi. Ya son yaptığın iyiydi. Abi nasıl abi? Şimdi bak.
Evet arkadaşlar şurada videoyu kesiyorum. Size zahmet olmazsa 2 saniyenizi alıp şurada bulunan kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir tane lastiğimizi biraz sonra feda edeceğiz komple. Siz de görüyorsunuz. Benim erkeğim de gelmiş. Bakalım bir de erkeğim nasıl oynayacak. Karademir'im tam bir ne çılgınıydı Kardo? Amerikan çılgını.
Amerikan çılgını.
Amerikan çılgını.
Tabii.
Ah kardeşim ah. Kardo sıra sende.
Evet.
Hazır mısın?
Ben mi döneceğim?
Şurada ışık var, buraya gel.
Hayır, sen oturacaksın yanımda. Aşkı tadacaksın.
Bakalım bakalım, hadi bakalım ne olacak.
Senin için bir Amerikan çılgın diyor.
Evet.
Amerikan dolarındaki Benjamin'den bahsediyoruz.
Aynen, Benjamin Franklin.
Ekmeği de dolar nasıl diyorsunuz değil mi siz?
Yok. Türk parası.
<laughs> Hazır mısın?
Hazırım hadi.
Ye bakalım canım.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Arabayı çekmek kaç milyon diyorsun?
Bu arada ekmeğe zam geldi mi kanki?
Yok kanka gelmedi ya.
Gelmedi mi gene?
Hep zarar ya.
Nasıl bağlayacağız ki biz buna?
Gel gel. Bak Serhat bak kutu gibi oluyor tam arabaya. Zaten dönerken Serhat'cığım herhangi bir risk yaşamayacaksın. Serhat kanki gizli kalp falan yok değil mi sende?
Yok.
Sıkıntı yok.
Bize bir şey olmaz başkan.
Problem yok. Ama bu eski arabacılardan olduğu için belki bu heyecan yapmayabilir.
Yok. Bizim işimiz araba başkan.
Ama senin için yatlarda, jet skilerinde takılan arka plastiklerde fantezi yaşıyor diyorlar.
İşte bir bakacağız. Bilmiyorum. İcraata bak.
Nah, man, I got it dealt. I'm working on my wealth and I'm working on my health. Keep on working to excel, 'cause I'm working on myself, yeah. And y'all don't know that I'm a soldier. I always felt like I'm alone. When everybody thinks they know ya.
Gel gel. Ben burada döndürüyorum. Adam ne oğlum hayırdır? Yani yüzden otobana gider gibi miyiz?
Başkan alışkınım ben ya.
Alışkınsın.
Benim için hiç gram sıkıntı yok.
Rahmetli deden eski bine döner miydi?
Aa.
Eren bu hiç korkmayın. Tepki de vermeyin bu.
Şikayet etmiş seni sen.
Bana mı bağırıyor acaba? Bana bağıramaz abi.
Evet ama döveceğim mi?
Bana bağıramaz ya.
Kardo. Sende hiçbir aksiyon yok.
Bana bağıramaz. Beğenmedi beni. Fazla korkmadım. Ondan herhalde.
Niye?
Bilmem.
Abi niye korkmadın abi?
Tamam. Gel.
Alışkınım abi ben.
Sen gondola falan da biniyorsun o zaman.
Gondol ne lan? Ne gondolu?
Allah Allah. Var Ranger Manger trenler mirenler.
Çekil şuradan.
Çalıştır arabaları.
İnmek istiyorum.
Şikayet mi etti Mete?
Hı?
Çıktı adam balkonda çıktı. Şuradaki balkona çıktı. Line diye bağırdı.
Hı?
Allah Allah oradaki balkona şimdi.
Bir şey olmaz. Bitti mi? Evet arkadaşlar, sıra kimde? Okan'da. Okan ben korkmuyorum dedi. Korkmam dedi. Doğru mu?
Evet abi dedim.
Bakalım gel, korkacak mısın?
Hadi bakalım nasıl bir şey olacak. Bismillahirrahmanirrahim.
Nasıldı? Kamera karşısında böyle gözüküyormuş mu rahat?
Abi yani normalde dışarıdan baktığımda hiç çok şey duruyordu, böyle rahat duruyordu ama işin içine şey yapınca, girince hani çok heyecanlı, adrenalin dolu böyle bir insan kasılıyor yani, evet, çok farklı oluyormuş.
Farklı mı oluyormuş?
Yani bunu gördüm.
Bir an kameraman arkadaş vardı, şey diyordu, demire vuracağız diyordu dün akşam.
<laughs> Rica ederim abi, eyvallah, sen sağ ol.
Teşekkür ederim kardeşim, eyvallah, sağ ol. Alihancığım gel kardeşim, gel. Evet arkadaşlar, sanayi müdürümüz geliyor. Sanayi müdürü yok ben şöyle araba sürerim, yok böyle yanlarım diyordu. Bir de arabanın içine gel kardeşim, nasıl olmuş bakalım değil mi? Sıfır sıkıntı diyorsun değil mi? Ne yapıyoruz? Kemer takıyoruz. Eren, o tuğlalara bir şey olmaz değil mi?
Bu tuğlaları kıracağı bir gün ama ben de bilmiyorum ne zaman kıracağı.
Tamam.
Hadi bak, tuğlaları kırabileceği mi?
Çok gerildim.
Ağza bak müzik, ağza bak ağza. Ey.
Bunun midesi bulanıyormuş oğlum.
Bir şey yok ya.
He? Ondan mıdır diyorsun? Arayancığım teşekkür ederim kardeşim. Nasıl ama? İçerisi güzel mi? Heyecanlı mı?
Abi galerinin önünde durduğu gibi değil yani.
Değil değil mi? Arkadaşlar dün akşamki videonun Instagram'da snap'ini atmıştık, hikayesini atmıştık, postunu atmıştık. Tuğçe'cim Kozcağız'dan, bizim Koçcağız'dan. Onlar dedi korkmuyor dedi. Ben de korkmuyorum dedi. İyi dedim gel bir de senle deneyelim dedik. Bakalım korkacak mı korkmayacak mı?
Sor bakayım korkuyor mu?
Bakacak mıyız? He?
Sor, korkuyor musun?
Sen korkuyor musun dönen arabalardan?
Korkmuyorum.
Görelim bakalım. Korkmuyormuş.
Ne yapıyoruz iş güvenliği için?
Kemerimizi bağlıyoruz.
Kemerimizi takıyoruz. Ben de Koçyazlıyım, o da Koçyazlı.
<laughs> İki koçazlı.
Ne oldu? Dışarıdan göründüğü gibi değilmiş mi?
Gibi değil. Dışarıdan göründüğü gibi değil.
Kolaymış değil mi? Zormuş mu? Dışarıdan göründüğü gibi değilmiş mi?
Değil. Vallahi değil.
Ah. Evet arkadaşlar, son oyuncu arkadaşımız oynadı. Nasıl? Göründüğü gibi değilmiş değil mi?
Değil. Asla değil.
Heyecanla yine düşmedin.
Güvenip arabana binmemek lazım.
Nasıl güvenip? Ne yaptık? Herhangi bir demirlere mi vurduk? Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Video hakkındaki düşüncenizi, yorumlarınızı bekliyorum. Ben bu arabada korkmam diyen arkadaşlar varsa da Instagram'dan şuracıkta var. Bana ulaşsınlar. Bir sonraki videoda tekrar onları da bekliyorum. Daha değişik bir alanda egzozumuzu açamadık. Egzozumuzu açıp daha heyecanlı, daha aksiyonlu bir video çekeceğiz. Ne diyoruz arkadaşlar? Kanalıma abone olup
Like atmayı unutmuyoruz.
like atalım arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın, esenle kalın. Bitti. Haydi.